Nerede açan normal olarak? YouTube. Ben TP buldum, bir de beşlikler buldum. Arda'nın kıyafetini ben alırım. Uy. Kıyafeti gel. Çok geç atladım. Bakayım, ben de yok. Tamam, ben mutluyum ana binayı. Ay, 556 dedin, M4 60, 60 tane de 556 buldum.
I got supplies.
Gel, iki tane buldum. Bekle. Ben sana kendimkini atayım, gelir alırım onu. Bunda ne var? Evet. Gel. Şuraya, şuraya. 60 tane sana, 60 tane bana. Geleyim mi? Bekle, M4 alıp geliyorum. Geldim. Dipçik vardı. İstiyorsan gördüm gördüm. Benden de 2-3 tane body'ye de öyle öldü. Bakalım kask ürünü anlamı. Yeleği, yeleğine bak. Aynen. Canı bir falan. Kaskı. 7.62. Gel. M4 dipçi istiyorsan. Yok. M700 al. M700'ün hasarı tur ettim. M700'ün hasarı düşmüş ya.
Eskiden sıkıyorduk. İki mermiye bayılıyorlardı. 7.62 gel attım. 100 tane attım bak. Eyvallah. Evet. Bu şey de var. Borka'da. Evet. Tamam. Ben arkandan geleceğim ama adamlara vurma. Bekle. Bunu at. Git 556'ları al. Şimdi. Hı. Hı. Komple şarjör lazım uzatılmış. Arda, senin izlenme rekorun kaç? 11 bir tane videom vardı senin. Getiriyorum. O Arapların içinden geçtik, bekleyin onlar beklesin beklesin. Siz kim köpek lan? Nerede? Arda sık can çok az. İki nokta. His yok.
I need a side scope.
İki nok iki nok. Bu arabayı getirmeseydim ölüyorduk. Baygın alayım mı? O öldü zaten. Rush mı atıyorsun? Baygını aldım. Alayım mı? Uzaktasın çünkü.
Ben ikisini benim baygını alayım. Gördüm gördüm. Yılan sana geliyor. Ona azalırsın. Helal. Arda bot. Bot. Bunlar kim? Aa, Arda. Bunlar kim? Nasıl aldık bunları? Kolsuzlar ya. Kim köpek lan Türkleri öldürürsünüz? Hı? Almışsınız bir tane. Yok, bir an. Aa bot Arda, gel şu botu al. Alayım mı bot Arda? Aldım. EG 21'miş lan ismi. Ice 21. Hadi gidelim Arda. 4x 3x 2x var, lazım mı? Attım buraya. Oha, benim baygınım bitti. Bana leş geldi. Sende kaç leş var? Bende de 5 var. Etti kaç? 18 yok, 18 değil. 18 değil. Evet. 12. 13'müş. Benim buradan matematik hocama sen. Aynen. Sen sürsen. Yoksa gidene kadar 40 tane takla atacağız. Adam. Bas bas bas. Sıktılar. Ama önümüzden bir yerden bak. Bak ben ne dedim? Bitti mi? Lazım değilse alayım mı? Oy. Efsane oynadık. Muhammedler gitti. Hadi bir win gelsin de yayın çekeyim. Aha bot.
Watch out!
Temiz hasar kuduz köpek ünvanını almak için. Arda ben bir ara kuduz köpek ünvanını aldım ama sıralamadan düştüm. 3 gün. 3 gün sıralamada kaldım sonra düştüm. Çok kötü doldu ya. Bir üzüldüm, bir üzüldüm. Onun için o kadar uğraşmıştım. Onun için rankımı düşürdüm. Military'e gittim hasar kasmak için. Bunlar nerede? Kaç kişi kalmış? Aa bot, ay bot diyorum. Drop var. Bunlar yılan. Dikey bende var zaten. At şunu at. Şunu at. M200'e geçeyim mi? Geç aynen aynen mermi bitmesin. Arda bekle. Bineyim araba. Bin. Şarjör değil. M200. Lazer tak M200'e tamam. Ben hassasiyetimi sıfırladım o yüzden 6 3 x ayarımı unuttum. Helal. Bitti mi direkt? Abi keşke böyle mutlansalar. İnşallah iki kişi takımdır ya. Sıkıldım anasını ya. Tak 6'yı taktım M200'e. Aha bot. Sona kalan adam %100 bot. Hadi. Win mi geliyor acaba? Acaba? Neyle yapayım? M200'le mi? Şeyle mi?
Zaten bot olsun, ben takla atacağım. Nasıl sıkıyor? Kulaklarımın yanından gidiyor böyle. Gel, gel rushlayalım gel. Dümdüz gidelim işte. Ama yılansa ikimizi de alabilir ha. Tamam. Alana gideyim. Alanda bekleyek gel. O gelecek. Aa, gördüm gördüm koşuyor. Sıkmadım ha. Sen al diye sıkmadım. O bana bakıyor, ben adama bakıyorum. MVP ben oldum. Kaç hasar? Hasara bakalım. Aha. Sen nasıl olmadın?